Merhaba çocuklar, nasılsınız? Allah iyilik versin. Hemen soruyorum. Hiç hediyeleştiniz mi?
Hayır.
Siz?
Hediyeleştim.
Yani hediye aldınız arkadaşlarınızla, evde, ailenizde. Güzel bir şey değil mi hediyeleşmek? Hiç beklemediğiniz bir anda bir sürpriz oluyor. Değil mi? Sen hediyeleştin mi hiç? Sana hediye geldi mi hiç? Hiç hediye almadılar mı sana?
Geldi de ben verdim.
Ha, sen vermedin. <laughs> Peki. Evet, bugün Oruç Kuşu ve Hilal'de hediyeleşmenin güzelliğini anlatacağız. Özellikle Ramazan'da hediyeleşmek acaba nasıl oluyormuş? Hilal bunu nasıl yaşamış? Bakalım masalımızda ne olacak? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Varvaranın, sürsürenin, geleni gideni çok olur misafir evinin diyelim. Masalımıza başlayalım. O gün iftarda Hilal'in babası herkese, hem Hilal'in annesine, hem kardeşine, hem Hilal'e yarın çok özel bir gün biliyorsunuz değil mi? Her sene Ramazan'ın işte o gününde bizim için çok güzel bir iş yapıyoruz. Hatırlıyor musunuz diye sormuş. Annesi ve abisi tebessüm ederek, gülerek hatırlıyoruz babacığım demişler ama Hilal bir türlü hatırlayamamış. Nasıl yani özel gün? Ben anlamadım. Nasıl özel gün? Söylememişler tabii. Sürpriz demişler. Hilal çok meraklanmış. Israr etmiş sofrada babasına, annesine, abisine ama sürpriz bozulmasın diye söylemiyoruz demişler ve söylememişler. Hilal somurtmuş, işte yemeğini yemiş, ondan sonra ben odama gidiyorum demiş, odasına gelmiş. Odaya girer girmez de kapıyı örtüp gitmiş yatağının üstüne böyle somurtuk bir vaziyette oturup kollarını göğsünde birleştirmiş diye böyle oturmaya başlamış. Oruç kuşu merak etmiş. Hayırdır demiş Hilal, neyin var, bir şey mi oldu? Yok bir şey demiş. Hiçbir şey yok. Konuşma benimle. Ben sana da küstüm demiş. Oruç kuşu şaşırmış. Aa, bana niye küstün? Ben ne yaptım sana demiş. Ne var canım demiş. Yarın çok özel bir günmüş. Babam annem bana söylemiyorlar. Demiş.
Aslında oruç kuşu niye özel gün olduğunu biliyormuş çocuklar. Çünkü kapı açıkken Hilal'in babasıyla annesi konuşuyorlarmış. Oruç kuşu ne konuştuklarını duymuş ama Hilal'e söylememiş, söylemek de istememiş. Çünkü babası ve annesi sürpriz olduğunu söylemişler. Demiş yarın çok özel bir gün gerçekten ve bir sürpriz hazırlanıyor. Benim için mi hazırlanıyor demiş Hilal. Yani sen de varsın ama sadece senin için değil demiş oruç kuşu. Hilal daha çok meraklanmış ve oruç kuşuna demiş ki benimle konuşma, hem biliyorsun hem bana söylemiyorsun. Küstüm seninle demiş. Oruç kuşu da minik minik tebessüm etmiş ve cik cik diye hafifçe öterek peki demiş sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Hemen minik kanatlarını çırpa çırpa çıkmış. Hilal'in kitaplığının üst rafına konmuş. Böyle ayaklarının üzerinde oturmuş kalmış oraya. Hiç ses çıkarmamış bir müddet. Hilal bir müddet böyle kollarını birleştirmiş, yatağın üzerinde oturmuş, sonra canı sıkılmış, gitmiş masasına, orada bir şeylerle uğraşmış, yine canı sıkılmış, oruç kuşuna bakmış, hiç konuşmuyor. Bir şeyler söylemeye çalışırken küs olduğunu da hatırlamış. İnatla konuşmamış bir müddet ama dayanamamış. Oruç kuşu ne olur söylesen, ne olur söylesen diye ısrar etmiş ama oruç kuşu söylememiş. Böylece Hilal akşama kadar merakla beklemiş çocuklar. Sabırlı olmayı bir kere daha öğrenmiş. Akşam olunca iftara yakın vakitte babası elleri kolları dolu paketlerle eve gelmiş. Hatta yanında da bir yardımcı varmış çocuklar. O da paketlerin kalan kısmını taşıyormuş. Birbirinden güzel paketler böyle eve taşınmış. İşte vestiyerin üzerine, efendime söyleyeyim, girişteki koridorda sehpanın üzerine konulmuş. Hepsi oraya böyle hazır bir vaziyette istif edilmiş, üst üste dizilmiş. Hilal merakla bir paketlere bakmış, bir babasına bakmış ve babacığım bunlar ne demiş? Bunlar bu akşamın özel hediyeleri, sürpriz diye söylemiş babası. Hilal gene şaşırmış. İyi ama baba sürpriz sürpriz diyorsun, bu sürpriz ne? İftardan sonra anlatacağım kızım demiş. Hilal bu sefer sabırsızlıkla iftarı beklemeye başlamış. Tabii sofrayı hazırlamışlar, akşam ezanı okunmuş, iftarlarını yapmışlar, yemeklerini yemişler. Teravih namazından önce babası gel bakalım Hilal, sana bugünün niye özel bir gün olduğunu anlatayım demiş. Biz her sene Ramazan'ın bugünü Annenle aldığımız bir karar gereği güzel hediyeler alırız ve komşularımıza Peygamber Efendimizin hediyeleşme sünnetini yaşatmak için dağıtırız. O yüzden bugün bizim için özel bir gündür. Ramazan-ı Şerif içinde hediyeleşmek daha güzel ve bize daha çok gönül huzuru veriyor. Bana hediye almadınız mı demiş Hilal. Aldık tabii ki, size de hediye aldık, sizinle de hediyeleşeceğiz diyerek hemen Hilal'e aldığı hediyesini vermiş babası, abisine aldığı hediyesini vermiş, annesine aldığı hediyeyi vermiş. Sonra hadi bakalım demiş, hep beraber gidelim komşularımıza hediyelerini verelim. Almışlar paketleri çocuklar. İşte Hilal de yardımcı olmuş, abisi de yardımcı olmuş. Başlamışlar tek tek komşularını gezmeye. Efendim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Çam sakızı çoban armağanı, gönlünüz hoş olsun diyerek aldıkları hediyeleri birer birer komşularına dağıtmışlar. Komşular da çok şaşırmışlar. Aman efendim ne gerek vardı, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, gönlümüzü çok mutlu ettiniz. Gerçekten çok sevindik diye teşekkür etmişler. Çocuklar işte hani diyorlar ya, bir gönle dokunmak, bir gönlü mesrur kılmak, mutlu kılmak, bir kişiyi sevindirmek. Ne kadar güzel değil mi? Böylece bütün komşulara hediyelerini dağıtmışlar çocuklar. Ondan sonra da tekrar evlerine dönmüşler. Hazırlıklarını yapıp teravih namazına gitmişler. Teravihten sonra Hilal'in babası çocuklarını karşısına almış ve demiş ki çocuklar, Ramazan ayında her şey fırsattır. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmek lazım. Az önce yaptığımız neydi? Komşularımızla çok güzel bir diyalog kurmaktı. Hediyeleşmek Peygamberimizin bize miras bıraktığı en güzel sünnetlerden birisidir. O yüzden biz bu hediyeleşme sünnetini canlandırmak için annenizle karar aldık ve her Ramazan bugün çeşitli hediyeler alarak komşularımızı sevindiriyoruz. Aynı zamanda ben bugün birkaç ihtiyaç sahibinin de ihtiyaçlarını giderdim. Siz de bilin. Onların da duasını aldık. Ramazan-ı Şerif'te bu güzelliği de yaşadık diye o günkü yaşadıklarını anlatmış çocuklarına. Hem Hilal, hem annesi, hem abisi çok sevinmişler. Babası da onların kendisine yardım ettiklerinden dolayı onlara teşekkür etmiş. Çocuklar, hediyeleşmek sünnet gerçekten. Özellikle de Ramazan ayında insanların gönüllerini hoş etmek çok güzel. İşte Hilal de o özel günün hediyeleşme günü olduğunu böylece öğrenmiş. Tabii Ramazan ayında çok daha güzel bir gün var. Neydi o gün?
Kadir Gecesi.
Efendim?
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi. O günde de hediyeleşmek sünnet aslında. Kadir Gecesi bizim için çok güzel bir hediye.
Değil mi? Cenab-ı Hakk'ın bize hediyesi. Biz Cenab-ı Allah'ın bize hediye ettiği bu güzel günün hatırına işte ailemizde, yakın arkadaşlarımızda, komşularımızda birkaç kişiye böyle minik hediyeler vererek hem bu güzel günün kıymetini daha çok artırırız hem de hatırlatmış oluruz. Peygamberimizin bir sünnetini de yaşatmış oluruz. Değil mi çocuklar? Evet. Aferin size. İşte Hilal'in babasının amacı da buymuş çocuklar. Bir sünneti yaşamak ve o sünnetin nasıl yaşandığını çocuklarına göstermekmiş. Hilal nihayet yatmak üzere odasına çekildiğinde oruç kuşu gülerek kendisine bakmış. Küs müyüz hala demiş. Hayır demiş Hilal, küs değiliz. Ben bugünün niye özel bir gün olduğunu öğrendim. Bugün hediyeleşme günüymüş. Babam birçok hediye getirdi. Hep beraber komşularımıza dağıttık. Çok mutlu oldum. Komşularımız da mutlu oldular demiş. Ve huzurla, mutluluk içinde yatağına uzanıp sahura kadar uyumaya başlamış. Bu masal da burada bitmiş. Evet çocuklar, siz de hediyeleşin olur mu? Hem bu güzelliği yaşatın hem de insanların gönüllerini sevgiyle doldurun. Anlaştık mı? Aferin size. Efendim, bugünkü masalımız da burada bitti. Yarın bir başka masalda yine buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.